Değerli takipçilerim, bugün günlerden bir Ocak iki bin yirmi beş. Bugün köye geldik. Köyde ufak tefek işlerimiz vardı. Zeytinlerimizin e, bordo bulamada geç kaldık biraz onu sıkmaya. Yarısını sıktık, yarısını sıkamamıştık. Onun için e, bordo bulamaya sıkmaya geldik kalan ağaçlarımızı da. Bu vesileyle babam rahmetlinin bahçesine de uğradık. Mandalinalar maşallah çok güzel olmuş. Evet arkadaşlar, mandalinalar çok güzel olmuş. Ama artık bundan sonra daha fazla da ağacın başında kalamaz. Rüzgar fırtına olursa bu mandalinaların hepsi dökülür diye düşünüyorum. Bunlar aslında bir an önce toplamak lazım maşallah. Çok güzel de tutmuş. Süper. Burası Hatay ili İskenderun ilçesi. Bitişik köyü. Şu an için mahalle, büyükşehir olduğu için. Normalde bizim köyümüz burası arkadaşlar. Evet. Mandalinalarımız bu şekilde. Bakımsız bir bahçe. E, miras mal olunca kimse bakmıyor. Rabbim ne verdiyse gelip koparıp yiyoruz. Satan da yok. Başında böyle toplayan da yok, satan da yok, yiyen de yok. Maalesef babamın tırnaklarıyla kazdığı bahçenin son hali bu. Ot, çöp, diken ne isterseniz içinde mevcut. Görüyorsunuz işte ağaçların uçları da asma yaprakları, deli asma dediğimiz asma bürümüş ağacın üstüne doğru. Her taraf çok kötü durumda. Yerlerde göstereyim arkadaşlar. Ottan, çöpten, dipleri de zaten dökülmüş çoğu. Görüyorsunuz. Şurada bir yeni dünya ağacı çıkmış kendiliğinden, yeni dünya ağacı. Bunlar zaten gölge veriyor ağaca. Daha ileride portakallar var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size, mandalina, portakal. Durum bu arkadaşlar bahçede. Bakımsız bahçe. Yazın ben iki defa hortumla geldim, suladım bunları. Canım acıdığı için suladım. Çok kötüydü. Artık kökleri avlıyordu bu ağaçların. Yani belki ocağın suyunu vermeseydik bu sene bunlar kurumaya yüz tutardı. Birazcık kendini toparladı. Meyvelere biraz tat gelmiş. Rabbime şükürler olsun.
Yine de insanoğlunu aç bırakmıyor. Veriyor ya Rabbim, veriyor. Şükretmesini bilen için güzel nimet bunlar. Çok şükür Rabbime. Görüyorsunuz arkadaşlar, mandalina bu şekilde. Maşallah diyelim. Videomu burada sonlandırıyorum. Hoşça kalın.